Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya o kadar heyecanlıyım ki daha kamerayı yeni açabildim çünkü unutmuşum dün açmayı ama biz dün bayağı bir şeyler yaptık. Şu anda terastayım. Böyle yaptıklarımızı göstermek istiyorum. Bugün büyük gün, çok heyecanlıyım. Nişanım var. İnşallah çok güzel geçer. Şu an saat 10 galiba, 10 olması lazım. 12'ye kadar bir vaktim var. Hem burayı, terası tamamen halledeceğiz. Biliyorsunuz balon falan almıştım. Onları da dün akşam zaten hepsini şişirdik. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle kapıdan girdiğimizde arkadaşlar şurayı hani böyle fotoğraf falan çekilmek için nişan masası falan, burayı bu şekilde yaptık. Dün akşam bunun adı ne acaba? Adını şey yapamadım, şimdi hatırlayamadım. Güzelce böyle bir sabitledik. Hem kendi yapışkanı vardı, yapıştırdık. Hem de üzerinden de garanti olsun diye çivi çaktık. Ondan sonra ben şöyle Trendyol'dan şu ışıklardan almıştım. Bu ışıklar bu hani evde perdeye geçenlerden var ya, onlardan. Hem sonrasında evimde de kullanırım diye düşünmüştüm. Böyle ışık aldık, onu da böyle taktık. Daha açmadım. Hani rüzgar falan olursa, ki bugün biraz rüzgarlı. İşte rüzgar falan olursa zarar görmesin diye. Zaten bunlar bile uçuşmaya başlamış. Bu da şöyle nişan masamız olacak arkadaşlar. Ama bu masanın muşambası falan kalkacak yani. Bunun süslemesine inşallah <laughs> hatırlarsam, aklıma gelirse kamerayı açarım, çekerim. Daha sonra şöyle yaptık. Şöyle sandalyelerimiz var. Bayağı sandalyemiz var. Şurada masamız var. Hem insanlar da otursun diye düşündüm. Şu küçük masaya hediyeliklerimi koymayı düşünüyorum. Biraz nişan masasına koyarım. Biraz işte buraya koyarım. Bu masa, bu masa ve bir tane daha masa gelecek. Üçünü birleştirip ikramlıkları koymayı düşündük. Sonra şurayı şöyle bir oturma köşesi yaptık. En azından hani büyükler otursun, rahat rahat yesin içsin diye. Bir tane de masa burada var. Şöyle. Bir de buraya da yaptık. Çok güzel oldu ya. Böyle güzel oldu yani, benim çok içime sindi. Hatta şöyle de bir manzaramız var arkadaşlar. O zaman şimdi ben kamerayı tekrar kapatayım. Yeni gelişmelerde inşallah kamerayı tekrar açacağım. Güzel bir vlog olmasını diliyorum. Birazdan görüşürüz. Bir de söylemeyi unutmuşum. Şöyle de bir ışıklandırma yaptık. Belki akşam da böyle oturma falan olur. Kendi arkadaşlarımızla böyle bir eğleniriz falan diye. Böyle bir ışıklandırma yaptık. O da böyle güzel oldu. Evet, geldim. Şimdi masayı şöyle bir güzelce temizleyeceğiz. Ondan sonra güzelce süsleyeceğiz.
Şöyle bir şey var. Bunu kullanmayı düşünüyoruz. Balonların da gold olduğu için böyle gold ağırlıklı düşündük. Bakalım inşallah güzel olur. Masa şu anda bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yaptık, hemen göstereyim. Şuraya pastamız gelecek. Şöyle isimliğimiz. Bunları da hediyeliklerden koymak istiyorum ama biraz küçük kaldı. Belki hoş olmayabilir ama başka bir şekilde değerlendirebiliriz. Bakalım o duruma göre. Şu anlık böyle. Bir de şöyle aşağı doğru böyle bir ışık sarkıtmak istiyorum. O da olursa çok güzel olur diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Arkadaşlar masaları da şöyle örttüler. Böyle çiçek koyduk. Böyle. Buraya da çok güzel oldu. Bir tane daha masamız geldi şimdi. Onu da yapacağız. Çok güzel olacak.
Arkadaşlar her şeyi hazırladık. Şöyle balonları göstereyim. Burası ışıklı. Şu an gündüz çok belli olmuyor ama yine de oluyor. Şöyle masamızı da göstereyim. Birkaç tane hediyeliklerden koydum masaya. Pastam bu şekilde. Burada alyanslar şöyle. Burada da isimliğimiz var. Çok güzel oldu. Ah, çok az kaldı. Bekliyorum. Birazdan gelecekler. İnşallah devamında da çekmeye çalışacağız. Yani çektireceğim artık ablama, arkadaşlarıma falan. Görüşürüz. Burada şeyler var. Onları çekemedim. Değil mi?
<laughs> Koy koy, birazcık daha koy.
Tamam. Yeter ya. Hiç şeker koymayayım mı?
Hayır.
Öyle midesi bulanır öyle. Zaten bulanacak yeterince var.
Tatlı yok mu burada?
Attın mı tuz?
Attım.
<laughs> Hı hı.
Su iç, su iç. Lokum var. Lokum. Ha, içme içme.
Kıyamadım.
<laughs>
Bundan sonra tuzlu
Sıra sende.
Seni göreceğiz.
<laughs>
Lokum al, lokum ya. Şey yapma.
Lokum alırsan baştan başlayamıyorum. O yüzden.
Hadi hadi. Dikiver bir şey olmaz.
Çok güzel.
Çok güzel. Senin için çok de.
Olur o kadar ya.
Evet. Şöyle alayım. Makas kesiyor mu acaba? Evet. Hangisi hangisi oluyor şimdi? Ha, bu küçük olan senin. Hangi parmak oluyor? Bu parmak oluyor değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da şuraya takalım.